Sizce bu Doors Floor iki update güncellemesi nasıl olmuş? Yorumlara yazın bakalım. <laughs> Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta Doors oyununu oynamayacağız. Çünkü sekizinci ayın yedisi iki bin yirmi dörtten beri Roblox kapalı. Farklı uygulamalardan Roblox'a girebiliriz. V P N vesaire. Ama cezası var. <laughs> Neyse, ondan dolayı girmiyorum ben. Doors da tam zamanı buldu. Doors Floor iki geldi. Zamanında Doors'un YouTube kanalına atılan trailer'ları koyalım. Bunlara bakalım işte. Otelden kaçıyorduk. Şimdi ise asansör orada en sonunda aşağıya düştüğü için yer altında mağaraların içinde devam ediyoruz. Sonra bu update güncelleme Ocak iki bin yirmi beşte gelecek demiş. Sonradan şaka yaptım demiş. Ağustos otuzda geldi. Ve burada sonunda bir tane yeni bir canavar var ya da figür olabilir. İşte bizden bir arkadaş Zehir Bey, o girmiş. Onun videosunu da ekrana koyarım belki. Ben ona bir sorayım işte, izin verirse onu da koyarım. Şöyle ufak ufak kesitler ya da tamamını bilemiyorum. Daha karar vermedim. <laughs> Neyse bakalım.
Floor iki geldi.
Selamünaleyküm dostlar. Bugün büyük gün. Evet, bugün Floor iki geldi. Güncelleme az önce geldi ve ben de videoya başladım. Ulan ben bu güncellemeyi kaç aydır bekliyorum ulan. Başladım. Ulan iki yıldır biz bunu bekliyoruz lan. Aha. Geliyor. Ee, dur bir şey almayacağım. Hatta şunu aldım. Aldım bunu. Ee, burası şey. Ne? Asansör düştü. Burada bir tane jeneratör var. Büyük ihtimal ışıklar için, ışıklar için enerji. Burada bir tane daha asansör yeri var. Buradan düşüyor muyuz? Düşmüyormuşuz. Burada çekmece var. Bu ne? Sızıntılarda görüyorduk ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ha, bu aydınlatıyor etrafı bize. Ha, anladım. Neyse, ilk seferde zaten. Ve tamam, elektriğini açmamız lazım. Bunu nasıl açacağız acaba? Hiçbir şey <laughs> bilmiyorum yani. Aa, burada building light var. Aha. Aa, bir tane daha. Büyük ihtimal bunları falan koyacağız. Burada bir tane daha varmış. Onu da alalım. İki tane aldık. Bir tane daha alacağız. Aha, burada bir tane varmış. Tamam, ikisini takacağız o zaman. Şimdi bunu şalteri çekeceğiz ve e, kapı açılmış olur büyük ihtimal. Bizim oyun şu an çok güzel duruyor. yüz birinci oda. E, burası Sneak Peek'teki oda lan. E, şunu bir ilerletmeyelim. Şuraları açalım. Aha, düştü aşağıya. Şimdi bizim burayı mı açmamız lazım? Ne yapmamız lazım? Kamera falan var. Buralarda bir şey var mı? Yani benim şu vagon aşağıya indirmem lazım. Şunu sağa yapalım. Bunu da böyle ettireceğim. Anında kırdık. yüz üç. Ne oluyor anlamadım ki şu an. Bir şeyler geliyor. Bu, ne bunlar? Lan mini, mini game gel. Lan çık. Aa, ne oluyor? Vuruyorlar, öldüm. E ben neleri öldüm acaba? Bir grup Gloom Best öldün diyor oğlum. Gloom Best ne? Yarası gibi bir şey herhalde. Best yarasa. Az önce yarasaları öldük. Nasıl kurtulacağım hiç bir fikrim yok yani. Şimdi ne yapacağız? İlk önce şunu sağa yapacağız. Sonra bunlara bakacağız. Bunlara bakalım da lazım bir şeyler bulabiliriz yani. Aa, burada arka oda tarzı bir şey var. Aa, yok değilmiş tamam. Kırdık. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama sesleri falan da hep yankılanıyor. Oyun, oyunun havası, ambiyansı güzel yani. Yine jeneratörü tamir edeceğiz ya. Öf. Yani jeneratör nerede buranın lan? Buradan burayı açmam mı lazım yoksa aşağıdan girişi var mı? Ee, giriş yok. O zaman yukarı doğru gideceğiz. Oradan aşağıya döndüreceğiz. Tahtayı kıracağız. Tamam. Şu bir tane takalım. Bir tane daha gerekli. Ya siktir git ya git.
Oğlum deprem oldu, ışıklar yansın, <laughs> ne oluyor? Burada benim ışığım var, ben neden kullanmıyorum bunu? Ay çıktı. Ay ışından da Screech geldi gitti. Aa, burası garip bir oda. Bu ne? Aa, bandaj kutusu, bandaj paketi. Allahu ekber, korktum lan. Aşağıya inmemiz lazım mı bilmiyorum. İnşallah gerekmez. İyi, gerekmiyormuş. Yarasalar. Girelim dolaba. Rush acaba bunları da öldürüyor mu? Arada bir Ice falan öldürüyor da. <laughs> Ne oluyor? Bandaj sar, bandaj. Ne olmuş lan buralara, her yer duman altında. I don't believe my eyes. Evet, gözlerime inanamıyorum o yarasalardan sonra. Bir tane Fire Temp'te hayatta kalma. Oğlum o ne lan? Yani şimdi nereye gideceğim? Bu taraf, bu tarafa gidelim. Şimdi şu vagonu şuradan ettirelim. Gerçi vagonluk bir şey yokmuş da ben oğlum herhalde. Ambush mu? <laughs> Hayır ya. Giremiyorum. Buna da giremiyorum. Dolaptan çıkınca saklanma bir şeyler engelliyor. Giremiyorum ya. Aa bak, bu odaya daha önce de gelmedim. Oyun bak biraz daha sakinleşmiş gibi ya akşama göre. Akşam her şey üstüme atlıyordu. Her odada bir şey vardı. Önümü göremiyordum yani. E bu figür her yerde var ya, anlamadım. İstemiyorum ben figür görmek ya. Okey, açıyoruz. Işık mı açılıyor lan? Ne oluyor oğlum? Buradan dolaşalım. Dolaşalım oraya. Önümüze taş koymuşlar, taş. Lan Rush gelsin artık. Değil mi? Rush gelmiyor şu an. on tane olabilir diyor buradan da. Bak bunu da öğrenmiş olduk ya. Lan Rush gelmiyor. Ciddi ciddi Rush gelmiyor şu anda. Aşağıda olabilir jeneratör. Dün böyle geldiydi. Bakayım, inelim. Aa tamam, iki taneymiş. Çok iyi. Takalım bunları. Açalım kapıyı, direkt gidelim.
Sizce bu Doors Floor iki update güncellemesi nasıl olmuş? Yorumlara yazın bakalım. <laughs> Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.